Depremde kadınlar kanından, canından, malından olduğu gibi yetmezmiş bir de işsiz kaldı. Geleceksiz kaldı. Çocuklarımız, kadınlarımız geleceksiz kaldı. 26 bin hamile kadın bulunuyor. Hamile kadınlar stres nedeniyle düşük tehlikesiyle karşı karşıya bırakıldı. Beslenemeyen lohusa kadınlar sütten kesildi. Küçücük bebekler karda, kışta, sokakta kaldı. İktidar ne yaptı? Koskocaman bir hiç. Depremde AFAD afetin ta kendisi oldu. Çadır dağıtması gereken Kızılay parayla çadır sattı. Kayıp çocukların peşine düşmesi gereken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı hesap soruyoruz diye bizim peşimize düştü. Ne yaparlarsa yapsınlar bizi susturamayacaklar. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Deprem sonrası açığa çıkan refakatsiz ve kayıp çocuklarımızın peşini asla bırakmadık, bırakmayacağız. Koltuk sevdasına düşenler bu süreçte halkın yanında olmadı. İnsanlar açlığa, sefalete ve yoksulluğa mahkum edildi. En kritik saatlerde enkaz altından gelen yardım çığlıkları karşılıksız bırakıldı. Biz bu yaşananlara göz yummadık, yummayacağız. Depremin ilk gününden bu yana Genel Başkanımız ve 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde bütün parti ve yöneticilerimizle, belediyelerimizle, örgütlü gücümüzle deprem bölgesindeyiz. Depremzedelere bütün gücümüzle destek oluyoruz. 1284'ü uygula, faili koruma.
6284'ü uygula, faili koruma.
Kadınlar artık susmayacak.
Kadınlar artık susmayacak.
Kadınlar artık
susmayacak. Kadınlar artık susmayacak.
Kadınlar artık susmayacak. Kadın cinayetlerini
durduracağız.
Kadınız, kadınız, barıştan
yanayız. Anayız.
Kadınların umudu
Kılıçdaroğlu.
Kadınların umudu Kılıçdaroğlu. Kadınların umudu Kılıçdaroğlu. Kadınların umudu Kılıçdaroğlu.